Bala'nın altında Çerkezlerin bağı, karşısında Kartal'ın dağı. Benim Bala çiftçi yatağı, benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Abazlı. Erkekleri çalışkan, kadınları nazlı. Aşıklar türkü söyler, elleri sazlı. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Aşıkoğlu. Kapılarının önü tırla dolu. Oradan geçiyor Aydoğan'la Ergin'in yolu. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Üçem. Oradan devlet üretme çiftliğine geçem. Oturup da bir bardak soğuk suyunu içem. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Büyük Boyalık. Üst tarafı ormanlık, dağlık. Alt tarafı bahçeli bağlık. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Çatalçeşme. Kazmayla toprağı eşme. Sakın ola tefecinin eline düşme. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Çiğdemli. Çok dölektir topal Teco'nun beli. Üzerinde eksik olmaz Poyraz'ın yeli. Benim Bala bal gibi Bala. Onlar tarhanayı çok sever. Bala'nın köyü Avşar. Evlerinde tarhana çorbası pişer. İnsanları 80-90 yaşına kadar yaşar. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Yaylalı Özü. Çok toktur insanların gözü. Geri almazlar verdikleri sözü. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Sofular. Onların mekanı Kızılay'la Anafartalar. Biri üçe beşe satarlar. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Kara Hamzalı. Kadınlarının başı yazmalı. O köyün içinde biraz gezmeli. Benim Bala bal gibi Bala. Bala'nın köyü Belçarsak. Oraya gidip de misafir olsak. Oturup biraz muhabbet etsek, benim Bala bal gibi Bala. Derekışla benim hanımın köyü. İyidir havası, tatlıdır suyu. Çok doğrudur insanların huyu. Benim Bala bal gibi Bala.
Bravo.
Bala'dan çıktım yola. Vara vara vardım Tola. Çavuşlu'da verdim mola. Beynanda içtim bir bardak kola. Yürüdüm gittim Çakal'a.
Bravo, bravo.
Ağveren bu, Ağveren kaldı.
Ağveren.